Kredi oranlarının düşmesiyle konut satışları zirve yaptı. İstanbul'da Haziran ayında bir önceki yıla göre satışlar yüzde yüz seksen altı arttı. En fazla satışsa Esenyurt'ta yaşandı.
Geçmiş dönemlere göre şu dönemlerde konut yetiştirmek oldukça zor.
Kredi oranları düşürülünce İstanbul'da konut satışları rekor kırdı.
Haziran ayı itibariyle satışlarımız oldukça arttı. Ön talepler almaya devam ediyoruz.
İstanbul'da konut satışları Haziran ayında adeta zirve yaptı. Bir önceki yılın Haziran ayına göre satışlar yüzde yüz seksen altılık bir artış gösterdi.
Kamu bankalarında sıfır konutlarda faiz yüzde sıfır virgül altmış dörde kadar düştü. Emlak piyasası canlandı.
Kira öder gibi taksitlerini ödedikleri için insanlar tabii kiradan çıkıp kendi dairelerinde oturmaya başladılar.
İstanbul'da geçtiğimiz yılın Haziran ayında yaklaşık on bin konut satılmıştı. Özellikle kredilerin düşmesiyle birlikte bu sayı geçtiğimiz Haziran ayında iki kattan fazla arttı. İstanbul'da geçen ay yirmi altı bin yedi yüz doksan dokuz konut satıldı.
Geçmiş aylara göre hakikaten elimizdeki olan dairelerin birçoğunu tükettik diyebiliriz.
İstanbul genelinde konut satışlarında zirve Esenyurt'un oldu. Esenyurt'ta geçtiğimiz ay üç bin yüz otuz konut satıldı. Esenyurt'u Sancaktepe ve Bayrampaşa takip etti.
Yeni binaların, yeni projelerin olduğu yerlerde satışlar daha bize göre daha oranla yüksek.